Geçtiğimiz hafta Çapkın'da.
Abla bak, tek istediğim Cüneyt'le konuşman lütfen.
Hayır.
Onu benden böyle çalmana izin vermeyeceğim, tamam mı?
Onu senden ben çalmadım, anladın mı? Hepsini sen kendin yaptın. Sen yaptın.
Cüneyt'i benden kopartma ne olursun abla. Lütfen konuş Cüneyt'le.
Kevser Hanım gibi şahane bir insana yapılır mı bu be?
Şahane değil mi?
<clears throat> Şahane tabii. Şahane dediysem yani <clears throat> fiziksel özelliklerini kastetmedim de böyle başına gelenler anlamında şey yaptım ben.
Özgür. Neler oluyor burada? Bu çocuk kim?
Beni tanımadın mı teyze?
Yo.
Sır deli.
Bana bak. Bana bu çocuk şimdi deli mi dedi?
Yok yok hala yok. Aa, öyle konuşulmaz bakayım büyüklerle. Ayıp. Atom mühendisi Mine.
Özgür, atom ne mühendisle Mine kim?
Halacığım benim acilen çıkmam gerekiyor. Bu çocuk sana emanet, tamam mı?
Keşke sana bütün gerçekleri anlatabilsem Cüneyt, keşke.
Git buradan.
Cüneyt.
Git.
Eğer yüreğinde birazcık insanlık varsa bundan sonra oğluna sahip çıkarsın. Yoksa önemli değil. Mert de böylece benim gibi senin gerçek yüzünü öğrenmiş olur.
Bir daha yapayım.
Küçük! Allah kahretmesin seni! Ne yapıyorsun burada ha? Ay bana bir şeyler oluyor.
Anne! Ay annem! Annem! Ay bu ne vakitsiz bir gidiş oldu böyle anne!
Ay, ne saçmalıyorsun sen? Ne hatlar karıştırıyordun? Ben yokken ne hatlar karıştırıyordun burada ha?
Anne bak kiraz gelinin istemeye gideceğiz ya.
Ne saçmalıyorsunuz siz be? Ne gelini? Kösük? Oğlum önüne çıkan ilk kızla evlenilir mi?
Kösük, annen ne diyor? Hani sabırsızlanıyordu beni istemeye.
Öyle mi dedim?
Öyle dedin.
Ben miymişim sabırsızlanan? Evet sabırsızlanıyorum ama bunu dövmek için sabırsızlanıyorum.
Alçak.
Oh.
Alçak.
Aman.
Pis sapık seni.
Alev?
Aa, Alp. İnanmıyorum ya. Senin ne işin var burada?
Bir fırsat bulup seni görmek için geldim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Anlamadım, ne dedin sen?
Ne oluyor Alev? Bu arkadaş da kim?
Özgür bir arkadaşımdı eskiden.
Bir arkadaşındı eskiden. Şimdi öyle mi olduk hanımefendi?
Biz seninle başka hiçbir şey olmadık ki.
Az kalsın unutuyordum.
Ne?
Mendiliniz bende kalmıştı. Merak etmeyin temiz. Dün akşam yıkayıp ütüledim.
Ne zahmet.
Nereye gidiyoruz?
Vallahi uzaya deyin, uzaya.
Bu çocuk kim? Aa, ay yanakları da bak. Kim bu çocuk Özgür? Oğlu? Nasıl?
Ne dedin sen usta? Oğlum dedin.
Oğlum dedi. Nasıl oğlum? Oğlum! Aa!
Baba?
Sen bu akşam bana kaç. Ben de seni kraliçeler gibi yaşatmazsam yemin ediyorum sana.
Ay seni seviyorum Erol.
Ben de.
Öyleyse sen şimdi git. Gerekli hazırlıkları yap. Tam gece yarısı olduğunda bizim evin önünde beni bekle. Tamam mı?
Tamam.
Annesinin dediğine göre bir hafta sonra gelip alacakmış çocuğu.
Sen bu çocuğun senden olduğuna emin misin ya?
Evet oğlum, emin misin ya?
Ya emin değilim be usta. Ama anasına kalsa benden, ama ben emin değilim.
Bir test yaptıralım, bitsin gitsin.
Evet ya, bu testler şıpıdanak çözüyor mevzuyu.
Benim haberim yok ya öyle bir şeyden.
Öldüreceğim ulan seni, öldüreceğim ulan! Ne oluyor lan burada, ne oluyor?
Kurtar beni Kevser abla.
Ne yapıyorsun kıza? Zorba!
Sen karışma! Ne demek lan sen karışma? Ne demek sen karışma? Sana ne kardeşim? Benim kız kardeşim değil mi? Sana ne? Koçero!
Aa, bu sabah dükkandaki adam değil mi o?
Ha, evet doğru.
Merhabalar.
Merhaba.
Baba! Baba! Baba benim çişim geldi. Baba! Çişim geldi baba. Baba benim çişim geldi.
Baba mı? Baba ha?